Serdar Abiniz kanalından herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Baba geldik, yatırımımızı yaptık, şansımızı deneyeceğiz. Umarım güzel bir oyunla, güzel kazançla buradan ayrılırız. Sizler de kanala abone değilseniz eğer bildirimleri de açmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle üç yüz elli liradan bir turbo spinle başlayalım. Abi güzel. Oyun başında ilk kliğimizi aldık. Yani böyle devam ederse güzel olur. Yani dün de güzel kazancımız vardı. Buradan ne atar abi? Buradan artı iki spin attı. Güzelsin. Başlangıcımız iyi. Abi ardına karavana hiç iyi olmadı. Olsun. Abi yüksek kasa şansımızı deneyeceğiz biliyorsunuz. Yani küçük kasalara da deniyoruz. Yüksek kasalar da deniyoruz. Artı on iki spinimiz var. Artı on iki spinden bakalım. Artı on iki spinden umarım güzel şeyler çıkarırız. Güzel. İlk ekranımızı aldık abi. Kötü değil be. Kötü değil. Bak dün yüz bin lira bir kasayla gelmiştik. bir milyon lira para yaptık. Güzel kasayı çarptık yani. Güzel çarpıntı oldu bizim için de. Güzel kazanç da olmuştu. Bakalım bugün de yani yükseklerde hedefim her zaman yüksek biliyorsunuz. Yani küçük kasa yüksek kasa deniyoruz. Yani olabildiğince üstüne zorluyorum abi. Yani beş turumuz var. Çarpı ikimiz garanti, rahat olun. Rahat olun, arkanıza yaslanın. Oyun başında belki fişi çekebiliriz. Ama bir ve de iki tane daha ekran atarsa iyi olur. Abi yapma sanım lan. Yapma sanım. Son tur. Hiç olmayacak gibi yapma. Güzel. Güzel. Hani olur gibiydi ama olmadı demesin, anladın mı? Olmadı demesin. Çarpı on ikide de on iki turumuz var. Bakalım buradan ne yaparız, ne ederiz? Kasayı nereye katlarız abi. Bu arada kanalıma gösterdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür ederim. Ama bir abonemiz eksik. Be. Bir abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yani dediğim gibi tekrar piyasaya geri döndük. Balıkçı Hasan oyunlarıyla geri döndük. Şansımızı deneyeceğiz. Taktikler deneyeceğiz. Ya bunları kaçırmayın. Güzel etkinliklerimiz de olacak. Ve etkinlikleri Telegram'dan paylaşacağım. Telegram linkimizi de ilerleyen zamanlarda dediğim gibi kanalın altına yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Bilginiz olsun. Bu yüzden sizler de kanala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yani abone olmak zor değil. Abi abone olmak zor değil. Bakalım ne var burada abi? Çok kötü gitti be. Çok kötü gitti be. üç yüz elli liraya ödememesi gereken ekranlardan ödedi. Neyse. Devam kral. Devam. Zorlamaya devam. Üstüne yazmaya devam.
Merdiven taktiğiyle devam edeceğiz. Güzel. dört yüz liradan oyuna girdik. Adamsın oğlum. Adamsın Hasan'ım. Şimdi buradan bir level iki belki de artı iki spin çekersek iyi olur. Güzel. Daha fazla balıkçıyla başladık. Bu da işe yarar. Abi bu da işe yarar. Tüm turlarda işimize yarayacak ödemeleri alırsak güzel olur. Güzel. Level ikimiz de geldi. Abi full line'a mı gidiyoruz? Full line'a mı gidiyoruz? Çok güzel atıyorsun. Yok buralarda kara, karavana atmadı. Çok güzel lan. Son tek. Son tek. Son tek de geldi. Sen busun Hasan'ım. Sen busun oğlum. Güzel. elli dört bin lira bir kasamız var. Çok da aşağı inmedik abi. Sabahtandır zaten farm yapıyoruz. Oyunu yemliyoruz. Oyunu yemledikçe balıkçı Hasan'ı zorluyoruz ya. Bence buralarda bir tık daha açılırsa iyi olur. Güzel. Arabamız geldi. Arabamız geldi abi. Beş ekranlı arabamız gelirse iyi olur. Güzel. Buradan aldık. dört, sekiz, altı, on, on iki bin dört yüz mü? Matematiğimiz yettiyse eğer. Aynen abi. Matematiğimiz hala yerindeymiş. Güzel. on iki bin dört yüz liradan yirmi dört bin sekiz yüz lira güzel bir epic win aldık. Nice Hasan'ım. Abi sizlerin de önerebileceği taktikler varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yani genellikle yorumlar kısmını okuyorum ama hiç var mısınız yok musunuz onu da bilmiyorum. Yani izleyici kitlemiz var galiba. Yavaş yavaş izleyici kitlesine ulaşıyoruz. Ama biz bu izleyici kitlesine iyice yetişebilmemiz adına şöyle bir like atmayı unutmayın. Yani videomuza like atmayı unutmayın. Abone de olursanız çok mutlu olurum. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda güzel etkinliklerle başlayacağız. Onları da kaçırmanızı asla istemem. Hani sonra demeyin abi böyle etkinlik yaptım bizim haberimiz yoktu abi. Olacak. Yani yayınlarımız da olacak. Buna haberiniz olsun. Bundan haberiniz olsun. Yayınlarımız olacak. Orada da güzel etkinliklerimiz devam edecek. Tam gaz, tam hızıyla. Balıkçı Hasan da gelip burada bize böyle ödeme yaparsa üzer amına koyayım. kırk bin lira ödeme yaptı yani. dört yüz liradan farmdan oyuna girdik. kırk bin lira ödeme yaptı. Neyse devam edeceğiz.
Bu arada sizler nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Her şey gönlünüzce oluyordur abi. Yani siz sorduğunuzdan, sorduğunuz günden beridir biz iyiyiz. Yani sıkıntı yok. Saplamaya devam. Dün bir milyonumu almışım abi. Dün yüz bin lira yatırdım. Bir milyonumu aldım. Çok büyük riskle oynadık ama oynarken elim ayağım titremeye başlamıştı. Oyun başında güzel bir video çektik. Ondan sonra zaten kendiliğinden aktı oyun. Ha bugün, bugün öyle durmuyor baksana abi. İndirir mi şunu aşağı? Şunu indirse güzel olur. İndirmedi. O indirmedi. yetmiş K'ya da bizi geri getirdi yani. Sabır iyi olur. Ne oldu? Ara ödeme geldi. Güzel. on üç bin lira. Nasılsın oğlum? Şansımızı zorluyoruz. Bu defasında şansımızı zorluyoruz buralarda. Bir kasası yok ama ara ödeme kasayı ayakta tuttu. Aşağı yönlü gitmedik abi. Aşağı yönlü oyun gitmedi. Genellikle hep yukarıda saldı kasayı. Yani altmış bin lira bandımız var. Bir iki defa aşağı doğru düşer gibi olduk ama yine tırmanmasını bildik. Dün farmla oyuna girmiştik. Bakalım bugün de farmla oyuna girersek güzel olur. Galiba farmdan umduğumuzu bulamıyoruz. Vallahi farm, farmdan umduğumuzu bulamıyoruz abi. Bizi şöyle bir turbo spinden alalım. Abi peşine atarsa iyi olur ya. Atarsa iyi olur. Ah be. Ah be oğlum. Bu arada arkadaşlar sizlerin de önerebileceği oyunlar varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Oynarız, deneriz, şansımızı yoklarız ama bana Sweet Bonanza, ne bileyim Gate of Olympus'a gelmeyin lütfen. Hani genellikle balıkçı oynuyoruz. Balıkçıdan şansımızı deniyoruz. Bakalım. Of, çok güzel yerinde oyuna girdik. Hadi oğlum be. Ya şansımız yaver giderse buralardan zaten götürürüz. Ha, buradan üstüne yazarsa zaten aşağı doğru düşmeyiz kral.
Güzel ödeme aldık. yirmi bin lira temiz bir ödeme aldık. Mega bin nasılsın oğlum? Güzel, ikinci ekranda geldi abi, götürürüz. Biz bu oyunu çarpı ikiye götürürüz. Biz bu oyunu çarpı ikiye götürürüz abi. Hani güzel ödemeler aldık oradan. Çok güzel ödemeler aldık. Ama tek atıp bırakmazsın değil mi? Tek atıp bırakmazsın. Güzel. Buradan da yedi bin iki yüz lira. Nice oğlum. Bak, ucunu tutturabilsek üstüne devam edeceğiz abi. Ucunu tutturabilsek üstüne devam edeceğiz de. Balıkçı Hasan hiç oralı durmuyor ya. Son turda yapmazsın ya. Son turda da tamazlık yapmazsın ya. otuz bin lira güzel ödeme aldık ama bu kadar da beklemiyordum. seksen dört bin lira güzel kasamız var abi. Yani şöyle yine bir üstüne yüksek farmdan deneyeceğiz. Zaten altmış bin lira bandından oyuna girmiştik. altmış bin lira yakın bir parayla oyuna girmiştik. Burada da bir aradan aldık. Ne aldık abi? on sekiz bin iki yüz kasa doksan altı bin lira. Ya çok yüksek ödemeler alamadık. Yani dünkü gibi değildi. Dün cidden çok çılgın bir oyun olmuştu. Dün cidden çok çılgın bir oyun olmuştu. Bakalım. Sonra devam. Ya vurulacağız ya vurulacağız abi. Başka ihtimal var mı? En kötü ihtimalle bir altmış bin lira yakmış oluruz ama az para da değil abi. yedi yüz elli off geç abi. sekiz yüz liradan farma devam. İki tur line'ımız var. Burada teke attı abi. İlk turdan da oyuna girdik. Nice'sin oğlum. Gelmediği sürece sıkıntı yok. Güzel, daha fazla balık da aldık. Artık spin falan yazar mısın? Yazar mısın? Yazarsın amına koyayım. Buradan da aldık abi. Buradan çok güzel yedi bin sekiz yüz liralık bir ödeme aldık. Nice'sin oğlum. En sonunda kasayı yukarıya doğru taşımanın şansını bulduk galiba abi. sekiz yüz liradan oyuna girdik. on iki bin sekiz yüz lira buradan ödedi. Yani kötü gitmiyoruz. Bütün kötü gitmiyoruz.
Güzel. Müdahaleler yerinde oldu. Müdahalelerimiz yerinde abi. Müdahaleler yerinde. yüz bin lirayı da gördük sonunda. Hatta yüz yirmi bin lira bandına çıkardık. Çarpı iki de hayırlı olsun. Çarpı ikimiz hayırlı olsun. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayan dostlar abone olup like atmayı unutmayın. Ananı sikeyim, iki milyonluk altın balık değil ama altın balık rezervinde balık amına koyayım ya. Gelseydi iyi olurdu. Vallahi gelseydi iyi olurdu. Çılgın öderdi abi. Çılgın öderdi. Çok çılgın bölüm alırdık oradan. Tüh, amına koyayım ya. Hiç beklemiyordum öyle bir şey atacağını. Zaten altın balığa da benzemiyordu. Altın balığa benzemiyordu. Neyse abi çarpı üçümüz var. Çarpı üçümüz var. Rahat olun. Tranquilo baba. Tranquilo. Bakalım. Buradan bir çarpı ikiye götürürsek iyi olur. İlk iki ekran. Hatta duble ekran geldi. Nice'sin oğlum. Nice'sin oğlum. Yani yerinde ekranlar geldi abi. Yerinde ekranlar geldi. Bu oyun çarpı onu görür. Çarpı onu görürse dünkü gibi bir milyonluk ödeme alırız. İki günde de milyon vurmazsın değil mi abi? İki günde de milyon vurmazsın. Vurursun amına koyayım. Yani balıkçı oyunları açıldıktan sonra zaten biliyorsunuz tutmak olmuyor. Son turda bir tane atman lazım. Bir tane daha atman. Neyse. Devam. Zorlamaya devam. Yapmaya devam. Bu arada canlar bizi takip etmeyen dostlar bir abone olun be. Bir aşağıdan abone olun. Destekleriniz için herkese teşekkür ediyorum. Ben sürekli söylüyorum, yorumlar kısmına yazın. Sizlerin de önerebileceği oyunlar, taktikler varsa denemeye hazırız. Biz genellikle merdiven taktiği, farm taktiği uyguluyoruz. Balıkçı Hasan oyununu oynarken satın alımdan genellikle uzak duruyorum. Çünkü çok güzel ödemeler almıyorum. Güzel ödemeler vermiyor. Genellikle farm, farm, farm. Yani bu üç tane bizim kriterimiz var. Bu üçünü de uyguluyoruz. Abi yani çarpı üçe de girdik ama doğru düzgün ödeme atmadı. Buradan sekiz, on altı, yirmi dört bin lira bir ödeme aldık. Nice oğlum. dört turumuz var. Hadi lan. Ayağına taş değmesin Hasan'ım. yirmi bin liradan altmış bin lira bura olabilirdi. O yukarısı olabilirdi sanki bir tık. Abi son turda da yapmazsın ya. Duble. Hadi lan. Hadi lan. Ananı avradını sikeyim ya. Bu kasa yüz doksan dokuz iki yüz bin lira oldu. yüz bin lira kasayı alıp çıkmak olur. Alıp çıkmak olur. yüz otuz bin lira kötü para değil.
Ama biz de bir tık sanki zorlasak mı ya? Ne diyorsunuz? Bir tık zorlayalım ya. Şöyle bir maksimum farmdan devam edelim. Ya kasa yukarıda. Yani en kötü ihtimalle aldığımız parayı geri alıp kaçarız. Yani zorlamayız. yüz bin lira bandına kadar gideriz. yüz bin lirada kırk bin lira karımız var deyip çıkarız. Yani çok da zorlamayız. Ama iki bin beş yüz liradan da krek atarsa ortalığın amına koruz. Dün zaten iki bin beş yüz liradan güzel bir ödeme almıştık. Yani yüksek maksimum orandan çevirim yapıyoruz. Aman sikeyim. Bundan bahsediyorum. Bundan bahsediyorum. Güzel yerde oyuna girdik. Hadi lan. Karavan atmadığın sürece sıkıntı yok. Bir artı iki spin. Ve level iki başlangıç yok. Abi karavana geldi. Tam ağzını sikeyim değil mi? Ya tam karavana dedik, karavana çektik. Neyse on spinimiz var. on spinde bakalım iş görürse iyi olur. Yani büyük balıklara çarpması bunun gibi. Bundan bahsediyorum. altmış yedi bin beş yüz lira. Nice amına. Güzel yerde ödeme aldık. Bozma. Totemi bozma. Totemi bozma Hasan. Bir yedi tur. altı ilerliyoruz. Güzel, burada da güzel ekranlar var. Güzel ödemeler var burada da. elli bin lira da buradan aldık. Kasa iki yüz elli bin lirayı gördüm. Aynen öyle abi. üç yüz gelsin bari. beş katı olsun bizim olsun. Hadi lan. Güzel. Son teke kaldı iş. Son teke kaldık. Yapma yanarız. Yapma yanarız. Ananı avradını sikeyim. Yapma yanarız ya. Abi al git diyor değil mi? Artık zorlamayacağım abi. Maksimum orandan da oyuna girdik. Ama ödeme yapmıyorsa abi bu oyundan uzak durmak lazım. Vallahi uzak durmak lazım. Yani dünkü gibi olur diye düşündüm. Olmadı. Beni izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanala da abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.